Efendim Levent Bey, Levent Ercan. Enteresan, tarla başında Atta Eses ve Kamer ismini taşıyan yan yana ya da birbirini kesen iki sokak var diyor. Şimdi Ates Bekçi, Asesbaşı. Bekçibaşı'dır.
Atlas mi diyor.
Fakat bu hanımların isimleri Atlas Kamer.
Belki <laughs>
Belki hatırası hala devam ediyor olabilir.
Ama şey, Tarlabaşı İstanbul'da umumhanelerin yani genel evlerin en fazla bulunduğu yer.
Onu anlatacağım ben. Oo, kimler varmış orada? Afet, Benli Eda, Ceylan, Dilbaz,
gelenek devam ediyor.
Tabii.
Bülbül Efkende, Feleknaz, Handan, Cilve Kutusu, İfakat. Ya ne isimler koymuşlar ya.
Hmm. Şey vardı.
Oralara geleceğiz. Şimdi sen şu şeyi anlatsana.
Burada bende de birkaç isim vardı.
3. Selim zamanında bir şey vardı. Erhan hiç vakit geçirmeyelim. Bırak onu.
Ama ne kadar az örnek. Yani hakikaten cezalar
Erhan, 3. Selim zamanındaki hadiseyi anlat.
Üçüncü Selim'in ha şu isimleri okuyayım da ben öyle.
Bir de şöyle lütfen kolunu kaldırarak yap, takır tukur şu hışır hışır kol düğmelerin şey yapıyor, ses yapıyor.
Tamam. Hı hı. Bakın bu da 18. yüzyılın sonundaki isimler. Kanlıca Gülü, Çalar Saat.
çalar saat inanamıyorum isme.
Hayat kadınların isimleri. Lüfer Çiçeği, Rakı Mezesi, Yedi Dağ Çiçeği, Ay Çiçeği gibi uzun saçlı gibi isimler.
Bunlar İstanbul mu?
Bunlar İstanbul, bunlar Cevdet Zaptiye'den yani arşiv belgelerinde geçen isimler.
Nereden bunlar? Ha, arşivden.
Yani o dönemde yakalanan hayat kadınlarının isimleri. Tabii yani devlet fuhşa yani normalde göz yummak istemiyor.
Göz yumuyor.
Zaman zaman gizli yapılıyor.
E tabi.
Tabii burada da en önemli şey biliyorsunuz. Bu tür bir iş yaptığınız zaman sizi denetim altına alacak insanları sizin denetim altına almanız lazım. Görevlere para yediriyorlar bunlar genelde.
Tabii canım, tabii tabii.
Mesela o 19. yüzyılda polisleri maaşa bağlamışlar. Yani Meşrutiyet döneminde filan. Burada da mesela zaman ama devlet genelde hep yakalandığı zaman kadınları sürüyor. Yani hayat kadınlarını sürüyor. Çok sert tedbirler 3. Selim zamanında alınıyor. Tabii 3. Selim'de en ilginç, en halim selim, yumuşak, huylu, Mevlevi tabiat, Mevleviliğinden dolayı yumuşak huylu olduğunu söylenen bir adam. 3. Selim zamanında tabii şöyle bir durum da var. Başa geçtiği zaman 1789'da savaş var.
Yani dünyada da <laughs>
Savaş var ve en önemlisi şu, padişah devletin yenildiği bir ortamda geçiyor. Yani Avusturya ve Rusya'ya karşı yeniliyor.
Ama çok detaya girmeyelim. Şey yapmış.
Yok, şu açıdan önemli. Kendi otoritesini ispat etmek için belli işleri yapması lazım.
yasaklar
Tabii yasaklar geliyor. İlk iş meyhaneleri kapattırıyor. İkincisi hayat kadınlarını toplatıyor, sürdürmeye çalışıyor ve çok şeyler var.
sürüyor.
Mesela burada belgelerini ben getirdim. Hat Hümayunları var mesela, burada gösterebiliriz. Üçüncü Selim'in de yazısı çok güzeldir.
Yazı güzeldir evet.
Çok güzel bir yazısı var. Mesela böyle kamerada arkadaş alabilirse.
Yani şuradaki 3. Selim'in yazısı. Burada en güzeli şu, bu işi çözün diyor. Şimdi uzuyor iş. En son şöyle bir fuhuş meselesini, bu fahişeleri cezalandırın diyor.
Hangi fuhuş meselesi?
Şöyle bir en sonunda şöyle bir yazmış Hattı Hümayunlarından birisine. 20 gündür oturup oturup toplanıyorsunuz. İki tane avretin hakkından gelemediniz diyor. <laughs> Yani
Şimdi sen şu şeyi anlatsana, o detayı bırakalım. O bir idamları vardır 3. Selim'in. Var mı onlar sende?
var tabii var, o şu belge işte.
Ve sonra 4. Murat'ın yasaklarından.
Yani şuradaki belge.
Nedir o hadise?
Burada şimdi
Çünkü pek fuhuştan dolayı idam yoktur bizde ama şimdi tekrar şeyi söyleyelim.
yok işte 3. Selim ve
3. Selim bizde işte bestekar, tamburi veya neyse romantik aşk şarkıları yapan böyle hassas bir padişah olarak gösterilir. Bu şekilde gösterilmesinin temelinde yatan öldürülmüş olmasıdır açıkçası.
tabii mazlum oluyor.
Mazlum olmasıdır.
Evet.
Ama 3. Selim bilhassa özel evrakını arşivde incelerseniz son derece eli sopalı, çok sert bir adam.
Sert. Sinirli.
Sinirli ve bayağı da küfürbaz. Neler yazıyor.
Ya diyor, işte buradakini öyle değil. İki tane hayat kadına söz geçiremiyorsun, sen ne biçim adamsın diyor.
Evet.
Yani şeye ve burada mesela burada bu Hattı Hümayun'da yazıyor. Hayat kadınlarının diyor birkaçını astırasın diyor.
Sadrazam'a mı yazmış?
Sadrazamına yazmış. Salbettiresin diyor. Yani idam ettiresin.
Astırasın.
Astırasın. 3 tanesini İstanbul'da diyor. İstanbul dediği yer Suriç İstanbul'da. Yani surların içindeki yer.
Ya yavaş anlat Erhan. Bugün brrrr gidiyorsun.
3 tanesini diyor astırasın diyor.
Sur içi İstanbul'u.
Sur içinde astırasın.
Ha.
Bir tanesini Üsküdar'da, bir tanesini Kasımpaşa'da diyor. Yani farklı yerlerde ibret olsun diyor. Yani bunu zaten oradan anlıyoruz. Yani bu bir güç gösterisi padişahın. Kalanlar da diyor tövbe ettirip diyor. Onlar da süresin diyor. Ve diyor umumhaneleri yıkıp buralar işletenleri de diyor katlettiresin diyor. Yani tabii onları da öldüresin diyor.
Öldür diyor.
Ve bu eğer diyor hata yapmayasın yoksa sonra sen bilirsin diyor. Yani dediğimi yapmazsan cezalandırılırsın diyor. Yani bu şekilde 3. Selim zamanında hayat kadınlarına karşı ağır bir yaptırım var. Yani biz bunu ne öncesinde ne sonrasında bu kadar ağır bir yani idam cezasını görmüyoruz.
Yoktur. Yoktur.
Yani nadiren cezalandırılanlar olsa da burada toplu bir cezalandırma var.
3. Selim'de.
Yani 5 kadın astırıyor.
Yani dünya tarihi bu tür cezalardan geçilmiyor ama hiçbir cezanın işe yaramadığını görüyoruz. Sonuçta ya bir de şöyle bir şey var.
Efendim yapamazsınız şeyini.
Mesela Marquis de Sade'ın bir lafı vardır. Bir şeyi ne kadar yasaklarsan o kadar cezbedici ve heyecan verici olur diyor. Dolayısıyla yasaklar aslında bir sürü anormalliği ve bir sürü sapkınlığı da en çok doğuran şeylerdir.
İşte ama yasak ve cezaların bazısı da şeydir, vazgeçirmek için değildir. Mesela yani o belli bir şeyi tazmin etmek içindir. Mesela birisinin yakınını öldürdüğü zaman O kişinin cezalandırılması o yakın öldürülen kişinin de belli bir hakkını vermek içindir. Yani orada çünkü İngiltere'de şeyi anlatırlar, yani yan kesicilikten o kadar yürüdüğü, çoğaldığı zaman yan kesicilere idam cezası veriyorlar. Yan kesicilerin en fazla icrai sanat yaptıkları yer kendi arkadaşlarının asıldığı zamandır.
Hmm.
Millet idam toplanırken bunlar milletin cüzdanlarını boşaltıyor.
O arada evet.
O şekilde gidiyor.
Şimdi bazı birkaç mesaja cevap vermek istiyorum. Açabildiklerimdir bunlar. Sayın Fatih Coşkuran taş plaklarla ilgili program yapar mısınız diyorlar. Taş plak koleksiyoneri olduğunuzu biliyorum diyorlar. Efendim Fatih Bey yanlış biliyorsunuz. Benim taş plak koleksiyonum yok. Vaktiyle toplamıştım. Hepsini CD'lere çektim, bantlara çektim. Önce bantlara, o plakları da ya dağıttım ya hediye ettim. Yani çok nadir birkaç plağım vardı. Hiç taş plak toplamam ben. Taş plak kayıtlar var.
Ama kayıtlar var.
Ama taş plak programı temizlemem, hayır.
Temizlenmiş kayıtlar bir de üstelik, değil mi? Temizlemediniz mi?
Temizlemem, hayır.
Bazılarını.
Ben kaydı temizlemem.
Hmm.
Çok gerekirse yapılır ama dinlerken temizlemem. Çünkü plağı koyduğunuz vakit nasıl çalacaksa öyle dinlerim şeyde de. Ama taş plak programı yaptığım takdirde bunu 10 kişi dinler. O yüzden yapamam. Efendim sırası gelmişken açıklayayım. Benim internette de sitem yok, Facebook'ta da sitem yok. Adım açılmış bazı siteler var. Onları ben yeni gördüm geçenlerde ama hiçbir sitem yok. Yani sizin de var.
Benim de aynı şey, onu da söyleyeyim.
Evet.
Benim de aynı. Hiç Facebook'a hayatımda girmedim. Sitem de yok. Yani benim adıma birileri kurmuş. Ama özellikle Facebook'takiler benim adıma konuşuyorlar. Hatta birkaç arkadaşım mesaj göndermiş. Ondan sonra cevap alamayınca kızdılar vesaire ama ben kullanmıyorum onu.
Hı. Yok işte aynı şey. Yani benim, sizin de değil mi? İnternet sitem de yoktur. Bir muratbardakçı.com diye bir şey açmışlar. Yeni gösterdi arkadaşlar. Benim değil. İsmi alıp yapıyorlar. Bir izleyicimiz, siz gerçek tarihçileri biliyorsunuz. Neden bu gerçek tarihçilerle ortak bir komisyon tarihi yazmıyorsunuz? Bence bu sizin göreviniz. Görevim falan değil. Bu konular benim efendim hobimdir. İlginize teşekkür ederim ama ben müşterek çalışmaya pek şey yapmam. İnanmam, bir eser verilecekse bilmiyorum, öyle yazmışlar.
Ders kitabı mı diyorlar, başka genel bir kitap.
Ve ben hiçbir zaman tarihçi olduğumu söylemedim. Hep gazeteci olduğumu söyledim ama bazılarının böyle çar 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 konuşmalarından sonra artık tarihçiyim diyeceğim. Ayıptır söylemesi, ne yazsam kaynak oldu bugüne kadar. Şimdi yavaş yavaş söylemeye başlayacağım bunları. Efendim, Sayın Özgür Çelen kaç makam vardır diyorlar.
400-500 küsur, %90'ı hiçbir işe yaramaz makam vardır. Çoğu birbirinin aynıdır. <clears throat> Günümüzde makam eklenmiş midir? İşi gücü olmayan kişiler oturup yeni makam icat edip ekliyorlar maalesef.
Günümüzde de yapılıyor mu?
Hala yapanlar var. Bunu maharet zannediyorlar. Sanki tahta Selim-i Salis var, 3. Selim var. Caize alınacak. Toplam makam sayısı yani özellik taşıyan birbirinden tamamen farklı olan makam sayısı 25-30 falandır. Ne dersin?
Bence de öyle.
Evet, yani çoğu birbirinin aynı olan makamlardır, şeylerdir.
İsimleri güzel ama.
İsimler güzeldir, evet.
Evet.
Efendim bu Mu kıtası, Türklerin kökeni, Türk dilinin oluşumu, işte proto Türkçe falan gibi konularda düşüncemi soruyorlar. Hiçbirine inanmıyorum, bana gayet gereksiz geliyor ve bunlarla ilgili tek bir belge de bugüne kadar görmedim. Hayali muhayyel şeylerdir bunlar. Efendim bir başka okuyucumuz Sayın Özgür Şelen yine ne zaman çalıntı eserlere yer vereceksiniz diyorlar. Bir iki hafta içinde yapacağım onları. Bir türlü toparlayamadım işte. Biraz önce gördüğünüz gazeteyle uğraşıyoruz, şeyler yapıyoruz. Fakat yapacağım. Efendim Sayın Haydar Volkan, o P harfiyle başlayan kelimenin asıl manası yol gösteren demektir. O efendim şehir efsanesidir, değildir. O kelime Pehlevice'den Farsça'ya, oradan bize geçmiştir. P ile başlayan kelime. Hiçbir alakası yoktur. <clears throat> Bazı aşırı neşeye sahip tekkelerde yol gösteren manasında kullanılmıştır. Fakat bu bir genelleme değildir. O puizen kelimesi aslı veyahut eski imlasıyla doğru telaffuzuyla puzvenk kelimesi ta Pelin Hanım'ın da demin bahsettikleri gibi Mezopotamya efsanesinden gelen, oradan Pehlevice'ye geçen, yani eski Farsça'ya geçen Pehlevice'ye, yani şeylerin dili Pehlevice, Pers İmparatorluğu dönemi, oraya geçen ve oradan buraya Türkçe'ye kadar devam eden bir kelimedir.
Sümer. Buraya ve sonra Hindistan'a. Yani iki tarafa doğru.
Evet, evet, evet. Tabii iki tarafı da, evet. Ki zaten mesela böyle çok kelimeler vardır. Pehlevice'deki vırt kelimesi bugün Ermenice'de vart olarak gül, Arapçaya kadar geçmiştir, vert şeklinde devam etmektedir. Ama köken Mezopotamya'dır. Bu P ile başlayan kelimenin de tekrar söyleyeyim, bir yol gösteren anlamına geldiği şeklindeki açıklama tamamen bir şehir efsanesidir.
Dafiül gumum, rafiül humum konusunu kaçırdım mı bilmiyorum diyorlar. Kaçırdınız maalesef. Hep uzun uzun bahsettik. Efendim Süleyman Ceylan, Sayın Süleyman Ceylan. O bahsettiğiniz Hayal Süvari kitabını ben okumadım. Onun için bir şey diyemeyeceğim.
Hayalet Süvari.
Evet, ben okumadım.
Bu ama şey mi? Amerikan edebiyatındaki Hayalet Süvari mi acaba?
Ray Brock. Ray Brock.
Rape of the Lock, Alexander Pope'un bir eseridir.
No.
Yok yok. Bu şeyle ilgili herhalde.
Atatürk Hayalet Süvari kitabı ben okumadım.
Rape Lock değil mi? Ha pardon.
Cumhuriyet'in ilk dönemiyle ilgili bir şey.
<laughs> Nereden nereye geldim ben?
Murat abi neden herkese azalıyorsun demişler Fatih Bey. Niye içime atayım ki? Sonra hasta oluyorsunuz böyle tepenize attıran yanlış olan veya canınızı sıkan bir şey olduğu vakit ben de <laughs> cevap veriyorum.
Karakter icabı diye.
Bana nasihat mıydı bu?
Size değil o genel herhalde.
Nasıl?
Efendim Okşan Öztok aynı ifadeleri misliyle iade ediyorum efendim size. Birkaç katıyla yani anlamıyorsanız. Burada hiçbir şeyin reklamını yapmıyoruz. Tarihten bahsediyoruz. Geçmişi örterek böyle saklayarak ederek devam ederseniz işte bu hale gelirsiniz bugün. Geçmişi hiçbir şey yapamazsınız.
Niye halimizde bir şey mi var?
Aynen değil, birkaç katıyla iade ediyorum efendim. Güzel temennilerinizi teşekkür ediyorum. İran'da af rejim uygulaması hakkında Af Örgütü'nün raporundan bahsediyorlar. Onu bilmiyordum. Oluyor olabilir. Şimdi ara verelim mi bir? Kısa bir ara. Ondan sonra zaten bu akşam fazla uzatmayalım artık. Geçen sefer 7'ye doğru rekor kırdık.
Yarın da var mı program yine?
Yarın Teke Tek Özel'de, bir dakika öyle bir sordun ki program bitiyormuş gibi. Devam edeceğiz daha. Yarın Teke Tek Özel'de efendim Fatih Altaylı ile beraber Türk müziğinin çok önemli bir emektarını Sadun Hoca'yı, Sadun Aksüt'ü ağırlayacağız.
Evet, duydum.
Ve bilhassa Sadun Bey Üstadımızdan eski gazino günleri hakkında irşad olacağız, bilgi alacağız. Ve inanılmaz güzel sohbeti vardır. Çok güzel vakit geçireceğimize ve çok şey öğreneceğimize inanıyorum. Şimdi kısa bir ara veriyoruz efendim. Ondan sonra bu Ruhşah konusunu falan ve mahalle baskını konularını efendim ele alacağız.
Ses gitmesin diye.
Efendim, Tarihin Arka Odası devam ediyor. Sayın Sinem Yılmaz sormuşlar. Mızraplı tambur kimindir Ercüment Batanay diye duydum diyorlar. Doğru. Ercüment Bey'in, rahmetli Ercüment Bey'in tamburudur. Batanay hakkında bilgi verir misiniz? Yani bilgi vermeme gerek yok. Ercüment Batanay, şu kadarını söyleyeyim. Tambur Ercüment Batanay'la bitmiştir Türkiye'de. Çok kişi de buna da kızacak. Madem bahsi açılı ben bir şey hazırlamıştım. İyi tesadüf oldu. Şimdi efendim sohbetimize, konuşmamıza geçmeden önce bir Ercüment Batanay kaydı dinleyelim.
Tam rast geldi.
Tam rast geldi ama çok iyi tesadüf oldu. Bilinmeyen bir kayıttır efendim bu. Rahmetli Ercüment abinin 1954 yılındaki bir kaydını dinleyeceğiz. Çok önemli bir kemanla beraber çalıyor. Nubar Tekyay ile beraber. O zaman haftalık saz eserleri yaparlarmış. Bu parça eserler, saz eserlerinden 7-8 tane bugüne kadar kalmış. O da Ercüment abi rahmetlinin evde temizlikçi kadına ben radyo çıktığım vakit şu düğmeye bas demiş ve teypli radyo almış. Orada kaydettirmesi sayesindedir. Ve Türk müziğinin zirve icralarından biridir. Bu kayıtlar. Meşhur Hüzzam'ı, Nevres'in Hüzzam'ını, Suzidil'i falan çalmışlardır. Şimdi efendim bu cümleden olmak üzere, yani o kayıtlar arasından pek bilinmeyen bir kaydı çalıyoruz. Nubar Tekyay'ın babası Udi Arşak'a ait Ferah Feza Saz Semaisini dinleyeceğiz efendim. Tamburda Ercüment Batanay, şu gördüğünüz tambur, biraz önce çaldığım tambur. Kemanda Nubar Tekyay, Arşak'ın Ferah Feza Saz Semaisi'nde. Yılı yanlış söyledim, 1953. Yıl 1953.